Esra Dermancıoğlu sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla dikkat çekmeye devam ediyor. Paylaştığı videoda estetiğe para veremeyen varsa bunu deneyebilirsiniz. Bakın şimdi diyerek saç kurutma makinesini yüzüne tuttu.
Çocuklar, e, şimdi saçlarımı kuruturken fark ettim. E, estetiğe çok para veremeyen varsa bakın şimdi. Bunu uzun süre yaparsanız öyle kalıyor olabilirsiniz. Bakın.
Farklı yüz şekilleriyle herkesi güldüren Dermancıoğlu'na Seda Sayan'dan yanıt gecikmedi. Yaptığı estetikleri kendisi paylaşmaktan çekinmeyen ve bu konuda sık sık magazinde konuşulan Seda Sayan, Dermancıoğlu'nun bu paylaşımına "Seviyorum seni" yorumunda bulundu. Seda Sayan'ın bu yorumuna bir kullanıcıdan "Senin bir derdin yok, her yerin estetik zaten Seda ablam" yorumu gelince ünlü oyuncu "Şşt Seda'ma laf yok" diyerek karşılık verdi.